Arkadaşlar merhaba. Şu videomuzda bahsettiğimiz Karayip Korsanları'nın kendi türünde yeni bir dönem başlattığını söylemiştik. İlk filmin üzerinden sadece 1,5-2 yıl geçtikten sonra ikinci ve üçüncü film için çalışmalar başlamıştı. Yani devam filmi değil, filmleri olsun diyorlardı. Erhan'cığım diyorlar ki abi bizim iyi gitti işler. Yani bir değil, iki tane daha çekelim, 5 tane 10 tane.
Allah bereket versin ya, gözümüz yok.
Yani <laughs> ama yani gerçekten insan böyle milyar dolar bilmem ne deyince bir şey yapıyor Erhan'cığım ya. Züğürdün çenesi hikayesi. Diyorsun ki kaç para ya 1 milyar dolar filan.
Abi demek ki parklar dolduysa hani o park
Tabii ya. Disney efsanesi olacak abi Johnny Depp, öyle düşün ya. El izi ayak izi var ya.
bence ama hakikaten bir başarı. Çünkü hani şey değil, hani gitti Marvel'i satın aldı, Lucas'ı satın aldı, o şeyleri, franchise'ları aldı.
Evet evet.
Oradan hani bir kendine gelir elde ettiği değil. Bak bu hakikaten kendi içinden, kendi kültüründen çıkarttığı bir şey ya. Bence onlar için de daha böyle sahiplendikleri bir şeydir yani.
Evet yani Disney efsanesi esprisi de bence oradan geliyor. Yani böyle Mickey Mouse gibi bir şey oldu abi Kaptan Jack Sparrow ya.
Aynen abi ve büyük kumar abi, yani bu şeyde geçmişte çok büyük batışlar da var biliyorsun. Mesela şey vardır, Waterworld vardır, hatırlar mısın?
Ha, çok severim ben bu arada o filmi. 95 yapımı.
Bu filmler de öyle olabilirdi, anladın mı? Başarısız bir korsan filmi <laughs> şeyine girebilirdi yani.
Tabii abi. Bir de korsan ya, hani çok bıçak sırtı bir konu aslında. Başta zaten o yüzden çok red yemişler.
Aynen.
Ama işte anti kahraman seviyoruz hocam. Bunlar yani artsın. Anlatabildim mi? Herkes Süpermen olamaz yani.
Ben de seviyorum ama benim bu filmlerle ilgili çok küçük bir eleştirim var. O da şu.
Hı hı.
Yani bir eleştiri de bende bir sorun var bence. Ben bu filmin senaryosunu anlamıyorum abi ya.
Allah Allah.
Başarısı filmin şey demiştin ya sen. Bir böyle hani çok temiz karakterler var. Bir de böyle kirli karakterler var. Ama hani sen iki tarafı da eleştirebiliyorsun. Şimdi orada da ben karışıyorum. Yani buradaki kötü karakter kim? Biz kimden nefret edeceğiz? Herkes birbirine kazık atıyor. Yeri geldiğinde Sparrow adi bir herif oluyor. Bir bakıyorsun birine yardım ediyor. Bir anda böyle bir kahraman oluyor. Ya filmin içindeki o duygu değişikliklerine de çok adapte olamıyorum galiba.
O zaman seyircimize soralım. Yani mesela Karayip Korsanı anlamayan, sevmeyen var mı ya? Ben hiç öyle biri görmedim. Aşağı yorumlara bekliyorum. Sevenler de neden seviyor? Değil mi abi?
Ben seviyorum. Bak seviyorum. Orayı karıştır. Seviyorum ama anlamıyorum.
Ha.
Anlamadan seviyorum.
<laughs> Bu şey gibi İngilizce anlıyorum ama konuşamıyorum. <laughs> İyi eyvallah. Hazırsan başlayalım.
<laughs> Devam.
Devam. Devam filmlerinde sinemanın en çok iş yapan olgularından birine odaklanmak istediler. Will Turner ve Elizabeth Swann'ın aşkı gibi konular merkeze alındı. Bu da öyle herhangi bir müdahale değil. Hatırlarsanız Davy Jones'ta da kalbini sandığa koymalar filan vardı. Ana akım sinema ve müzikte aşkın içinde olmadığı bir iş görmek pek mümkün değil diyebiliriz. Bu da antik Yunan'dan beri süregelen Komedya türünün bir özelliği. Entrikalar, yanlış anlaşılmalar, beklenmedik ilişkiler ve hikayenin sonunda evlenen, barklanan, mutlu olan çiftler. Karayip Korsanları ilk filmden farklı olarak serinin devam filmlerinde aşkı merkeze alacaktı. Antik Yunan'dan günümüze binlerce yıldır seyirciyi avucunun içinde tutan komedya türü de az önce bahsettiğim teknikleriyle, hikaye yapılarıyla ve küçük hileleriyle tüm gücüyle karşımızdaydı. İlk filmde odaklandıkları doğaüstü olaylar ve mitolojiden de vazgeçmediler. Bu filmde Davy Jones ve mürettebatı gibi renkli karakterler vardı. Filmin kötüsü, seyirciye de korku salan karakteri Jones'un ilk görüldüğü sahne film başladıktan tam bir saat sonra karşımıza çıkıyordu. Uçan Hollandalı ve Kraken ise işin son noktası olmuştu. Uçan Hollandalı'nın tasarımında Johnny Depp'in ekürisi Tim Burton da ekibe danışmanlık vermişti. East India Trading Company üzerinden özgürlükler tartışılıyordu. Bu filmin akışını nispeten korsanların perspektifinden algılıyorduk. Yani ilk filmdeki gibi korsan filmi yapalım ama sevimli olsun deyip korsanları da stratejik bir biçimde geride tutan, azıcık geride tutan bir anlatım yoktu. İlk bölümde bahsettiğimiz anti kahramanlarımız korsanlar bu filmin merkezindeydi. Devam. İlk filmin gişe başarısı, bu film için para musluklarının açılması ve 225 milyon dolar, yani neredeyse ilk filmin iki katı bütçeyle yola çıkılması anlamına geliyordu. İlk bölümde üretilen gemilerin dubalar üzerinde yüzen dekorlar olduğundan bahsetmiştik. Bu film için bildiğiniz anam babam gemiler üretmişlerdi. Petrol tankerlerini korsan gemilerine dönüştürmüşlerdi. Bir yandan para kazandıracak hamleleri es geçmiyorlardı. Arka planda görülecek gemiler için üretilen dekorlar iki taraflı boyanıyordu. Yani bir planı çekip gemilerin yüzünü çevirip yerlerini de değiştirip başka planı çekebiliyorlardı. Bütçeleri artmıştı ama bu kez para merkezdeydi. İlk bölümde bahsettiğimiz Hollywood'un altın dönemlerini yakalayalım filan olayları uçup gitmişti. Öyle ki ilk başta senaryo bile yoktu. İlk filmin yazarları metni bir türlü teslim edemediler. Yönetmen ve yapımcılar yeni yazarları projeye dahil etti ve böylece devam filmi iptal edilmekten kurtarıldı. Devam. Yine ilk bölümde setin yanması gibi bu kez lokasyon değişmişti ve tropik iklime sahip setlerde yaşadıkları fırtınalarla uğraşıyorlardı. İlk filmden sonra sert fırtınalara maruz kalan eski dekorlar elden geçirilmişti. Fırtına derken de arkadaşlar öyle biraz hani sert esen rüzgardan falan bahsetmiyoruz. O dönem için zararı 23 milyar dolara ulaşan, insanların hayatlarına mal olan Wilma kasırgasından bahsediyoruz. Wilma'dan sonra ana liman gibi parçalar baştan üretilmek durumunda kalmıştı. Diğer tarafta ilk filmde kullanılmayıp ellerinde kalan Tortuga sekansları bu filme eklendi.
Hoca burada ben sana bir tane alın bu bilgileri ne yaparsınız yapın vereyim mi?
Aa, lütfen, lütfen.
Şimdi bu Disney'in biliyorsun asıl olayı çizgi filmle başlıyor yıllar yıllar önce. O dönemde çizgi filmlerde sen hani güzel sanatlar çıkışı olduğu için bilirsin, elle çiziliyor böyle kare kare. Sonra onları böyle arka arkaya şey yaptığında o animasyon oluyor. Şimdi mesela çok tutan bir çizgi filmin bir dans sahnesi mesela. Diyelim ki mesela işte Alaaddin'in Sihirli Lambası.
O filmdeki o dans sahnesini abi başka bir filmde tekrardan dans sahnesi yazmamak için karakterleri değiştirerek tekrardan kullanıyorlarmış. Ve bu sayede birden fazla çizgi filmde aynı dans sahneleri varmış abi. Bu yıllar sonra ortaya çıkmış. Yani aslında Disney'in hani bir şey çekerken maliyetini düşünerek çekme alışkanlığı diyelim. Aslında bir kurum kültürü gibi bir şey yani bunlarda.
Eyvallah. Şey işte abi düşünsene, yazıyorlar dans var mı falan. Yeni dans mı yazıyorsun? Yazma, hazırı var. Uğraştırma lan bizi falan diye. <laughs> Devam. Artan bütçe ve yatırımlar lokasyon konusunda da zenginlik anlamına geliyordu. Filmin bir kısmını Survivor'dan da hatırlayacağınız Dominik'te çekmişlerdi. Bu da anakaradan uzaklaşıp filmi eşsiz bir doğada izole biçimde çekmek isteyen yönetmenin tercihiydi. İlk filmin başarısından sonra bu yetkiye artık sahipti. Fakat ada böyle bir prodüksiyona hazır değildi. Yollar tıkanıyor, oteller doluyordu. Aynı Survivor ekibi gibi Karayip Korsanları ekibi de tropik iklimle, fırtınalarla, sıcaklarla, soğuklarla, böcekle bilmem neyle uğraşmak zorundaydı. Derken konu nereye geldi? Bence tahmin etmişsinizdir. Arkadaşlar şimdi bahsedeceğim yağmur Yemek Sepeti indirim yağmuru. Yani seveceğiniz türden bir yağmur. 8000'den fazla restoranda %25 ila 50 arası limitsiz indirimler sizleri bekliyor. Bence yemeğinizi Yemek Sepeti'nden söyleyin, filminizi açın, indirimden yararlandığınız güzel bir yemek yiyip iyi bir film izlediğiniz keyifli bir akşam yaşayın. İyi hadi o zaman yine yemeğimizi söyleyelim. Yemek gelince de çekimimiz, setimiz bitmiş olur. Güzel bir karnımızı doyururuz.
Abi o zaman siparişleri hemen verelim. Evet Orkan, ilk iş ne yapıyoruz? Gidiyoruz Yemek Sepeti uygulamasını hemen indiriyoruz. Hop. İndi. Göndersin tabii ki de. Benim bilgisayarda üyeliğim olduğu için hemen o hesabımla giriş yapıyorum abi. Hop, giriş yaptık abi. Giriş yaptıktan sonra zaten biliyorsun kendi bölgende olan restoranları listeliyorsun. Burada bir sürü joker indirimi var bak. Neler var neler. Börek var. Sosisli var. Ne yiyelim? Hadi bir pide yiyelim ya. Ha? Pideyi çakalım. Ödeme sayfasına gidiyoruz. 56 yerine 41 lira. 2 kişi bak 2 pide, birer lahmacun, 1 litre ayran 20 liraya geldi. Ya daha ne olsun ya? Ha? Yemek Sepeti teşekkür ediyoruz. Bize bu indirimleri sağladığı için. Unutmayın, aplikasyonu indirip siz de bu indirimlerden faydalanabilirsiniz.
Erhancığım, sinema severlerin yanında olan, bize destek olan Yemek Sepeti'ne teşekkür ediyorum. Ve devam ediyorum. Devam.
Ekip Dominik'ten sonra Bahamalara geçip savaş sahnelerini çekti. Daha sonra sinema sektörünün tahta kalesi Los Angeles'a geçip Uçan Hollandalı ve Siyah İnci gibi iç planları, yani stüdyo planlarını hallettiler. Bu bölümde anlatacağım ikinci ve üçüncü filmlerde yine başrollerde gemiler vardı. Evet, gemiler. Karayip Korsanları'nın bu kadar sevilmesinin sebeplerinden biri de bu diye düşünüyorum. İlk filme ismini veren Siyah İnci, Uçan Hollandalı, Interceptor ve daha fazlası. Gemilerin yüceltilmesi, karşılaştırılması, bir geminin yapabilecekleri sürekli olarak karşımızdaydı. Bu da serinin başka bir boyutuydu. Geminiz varsa korsan da olabiliyor, ticaret de yapabiliyordunuz. Belki de donanmanın bir parçası oluyordunuz. Tüm bu gemi meselesi şu videomuzda anlattığımız Hızlı ve Öfkeli'de arabaların varlığına benzer bir yapıydı. Seyirci insanlardan uzaklaştığı an gemilere dalıyor ve rahat bir nefes alıyordu. Belki de o an kendisine ait ya da içinde bulunduğu benzer bir gemiyi düşünüyor. Hayallere dalıyordu. Bu denli önemli bir yere sahip olan gemilerde ilk filmdeki Siyah İnci gibi karakterlere dönüşüyordu. Sahibinin gemiyle kurduğu ilişkide bu karakteri güçlendiren, seyircinin de gemiyi bir karakter olarak görmesini sağlayan bir olguydu. Filmin Dominik'te çekilmesi eşsiz bir dokuya sahip olmasını sağladı. Filmin tropik iklimlere uzanan görselliği salt bir dekordan çok daha fazlası anlamına geliyordu. İlk bölümde Karayip Korsanları'nın neden bu kadar sevildiğiyle ilgili küçük analizler yapmıştık ya. Bu bölümde Davy Jones ve tayfasının da etkisiyle bazı eklemeler yapmak istiyorum. Arkadaşlar, Karayip Korsanları'nın en büyük özelliklerinden biri bir metafor olarak denizi bizlere sunmasıydı. Yani şunu demek istiyorum. Denizin, okyanusun dipsiz dünyası, karşınıza çıkabilecek onlarca gizemli yaratık, korsanlar, tortuga gibi gerçekte ulaşamayacağınız yerler seyircinin hayal dünyasını ateşlemişti. İzleyici için böylesi bir evren müthiş bir deneyim anlamına geliyordu. Gerçek olayları anlatan deniz filmleri gibi de değildi. Lokasyon belirtmek, tarihsel gerçekliğe uyumlu olmak gibi bir derdi de yoktu. Bu da senaristinden tasarımcısına, yönetmenine, oyuncusuna kadar oldukça geniş bir hareket alanı, özgürlük demekti. Seyirci ve film ekibi hayal dünyasında okyanusların ötesine bir yolculuk yapıyordu. Zaman, mekan ve gerçeklik algısı esnekti. Bu da insanı başka diyarlara götüren bir deneyimdi. Bana göre serinin bu kadar sevilmesinin bir diğer sebebi de buydu. Arkadaşlar kısacık giriyorum. Abone olalım. Yemeklerimizi sipariş edelim. Değil mi Erhan'cığım? <laughs> Kendinize iyi bakın.
Aynen.
Kendinize iyi bakın yalnız. Kapatıyor değil mi videoyu? Görüşürüz. Devam. İlk filmde kostüm, dekor ve makyajın öneminden, projeye kattıklarından bahsetmeye çalışmıştık. Arkadaşlar bu filmde gördüğünüz motion capture tekniği ve özel efektler tarihe geçecek nitelikteydi. Davy Jones'un ahtapottan esinlenerek oluşturulan yüzü, Bana göre inanılmaz başarılı bir dokunuştu. Ve alın bu ne yaparsanız yapın geliyor. Davy Jones'un yüzündeki dokuyu kirli bir kahve bardağından almışlardı. Ekip bu tasarım için onlarca belgesel izleyip ahtapot ve mürekkep balığı gibi yumuşakçaların hareketlerini öğrenmeye çalışmıştı. Bu karakteri oynayan oyuncu Bill Nighy aynı Gollum gibi özel bir kıyafet giyiyor, çekimler esnasında mimikleri ve vücut pozisyonları milimetrik ölçüde kaydediliyordu. Sadece bir sahnede plastik makyaj kullanılmıştı. O da Orlando Bloom'un anahtarı çaldığı şu bölümdü. Uçan Hollandalı mürettebatı senaristler tarafından başta hayalet olarak tasarlanmış. Daha sonra yönetmenin müdahalesiyle şimdiki haline dönüştürülmüştü. Sonradan Will Turner'ın babası çıkan Bootstrap dışında tüm mürettebat bilgisayar ortamında oluşturuldu. Bu da tahmin edersiniz ki büyük bir işti. Aslında mürettebatın tamamı aktördü. Aynı Davy Jones gibi hareketlerini algılayabilen özel kıyafetler giymişlerdi. Bootstrap 3 boyutlu değildi ama onun da makyajı 4 saat sürüyordu. Kraken demiştik. Bu yaratığın gerçek hayattan bir referansı yoktu. Ekip bu konuda hem özgürdü hem de özgürlük ciddi bir sorumluluk demekti. Dev yaratıkların saldırıları, kapışmaları söz konusu olunca sinema tarafında referanslara yöneldiler ve King Kong, Godzilla gibi filmleri oturup izlediler. Edinburgh Trader gemisinin ortadan ayrıldığı kısım için 14 ton çimento harcandı. Şu bölümde gördüğünüz dev tekerlek 800 kiloluk ve 5,5 metrelik bir dekordu. Yani Karayip Korsanları'nda gördüğümüz belki de en güçlü tekniklerden biri tekrar karşımızdaydı. Film parçalanan gemisiyle, yangınıyla, ateşiyle, fırtınasıyla, dalgasıyla görkemli bir görselliğe sahipti. Devam. İlk filmdeki 18 yaşında olan genç oyuncumuz Keira Knightley artık biraz palazlanmıştı ve bu filmde eklemeler yapıyordu. Jack Sparrow'un kelepçelendiği şu bölüm Keira Knightley tarafından önerilmişti. Aynı şekilde Orlando Bloom da kariyerinin altın dönemini yaşıyordu. I can do this all day, yani bunu bütün gün yapabilirim repliği yine oyuncumuzun doğaçlamasıydı. Bu filmin hayvanlarıyla ilgili de alın bu bilgiyle ne yaparsanız yapın geliyor. İlk bölümde bir maymun karakterini iki maymun oynuyor demiştik hatırlarsanız. Bu kez tam tersi olmuş. Dead Man's Chest'in iki papağanını aynı oyuncu, yani tek papağan oynamış. Bugüne kadar verdiğimiz bilgiler arasında belki de en gereksiz bilgi olabilir. Emeği geçenlere teşekkürler. Devam. Yine ilk bölümde Karayip Korsanları Disneyland'in küçük bir bölümüydü demiştik. Şu sahnede gördüğünüz Disneyland'deki platformun bir benzeriydi. Yani bu kez tema parkı filmin içindeydi. 90'larda yapımcı bulamayan Karayip Korsanları fikri artık Disney'in en büyük kalemlerinden biri haline gelmişti. İlk bölümde de dediğimiz gibi Johnny Depp Disney efsanesi ilan edilecekti. Bu seri en çok kazanan, izlenen ve topluma mal olan filmler arasında üst sıralara yerleşecekti. Disney yeni logosunu en güvendiği işlerinden biri olan Karayip Korsanları'nın ikinci filminde kullanacaktı. Açılış hafta sonunda 135 milyon dolar gişeyle en hızlı biçimde 100 milyon dolara ulaşan film oldu. İlk film gişede Lord of the Rings'le yarışıp yıllık ortalamada dördüncülüğü alırken Ölü Adamın Sandığı 2006'nın en çok gişe getiren filmi olmuştu. Arkadaşlar, Ölü Adamın Sandığı gişede 1 milyar dolar barajını aştı. İlk bölümde söylediğimiz üzere bu projenin kazancı da filmle sınırlı değildi. Disneyland'deki Karayip Korsanları bölümü ikinci filmden sonra tekrar dizayn edildi. Barbossa ve Davy Jones gibi karakterler eklendi. Proje büyüyor ve büyüyordu. Videonun başında Ölü Adamın Sandığı ve Dünyanın Sonu filmlerinin beraber çekildiğini söylemiştik hatırlarsanız. Çok beklemeden sadece bir yıl sonra Dünyanın Sonu geldi. Dünyanın sonu dediysek de film olanı canım Erhan'cığım. Ha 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 ha. Korsan gülüşü. Ha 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 ha.
Sen niye böyle bir insan oldun ya? Böyle soğuk soğuk sadece kendi güldüğün espriler falan yapıyorsun.
Of ya. Evet gerçekten artık kaybediyorum sanırım bazı yetilerimi Erhan'cığım. Devam. Karayip Korsanları Dünyanın Sonu o döneme kadar yapılan en pahalı filmdi. Yapımcı kazandıkça daha çok yatırım yapıyordu. Gişede yarıştığı Yüzüklerin Efendisi'nin 3 filminden daha pahalı bir yapım olmuştu. Ekonomik ve toplumsal başarısı ilk iki filmle birlikte uçuşa geçen seri durdurulamıyordu. Singapur sekansları için kurulan deniz suyu tankları 40 metre derinlikteydi. Özel efektlerde de önceki filmleri katlamıştı. Industrial Light and Magic bu film için 750 adet planı tasarlıyor ve modelliyordu. Digital Domain isimli şirkette işin içine dahil olmuş ve 300 planda onlar almıştı. Devam. Serinin 3. filminde ilk filmden beri seriye dahil olan, en başta fikirleriyle bu işi başlatan senaristler Elliot ve Rossio bu filmde de tarihsel referanslar kullanalım demişlerdi. Örneğin bu filmde gördüğünüz yeşil flaş mevzusu gerçek bir olaymış. Gün doğumu ve gün batımında oldukça nadir görülen bir doğa olayıymış. Yine bu filmde gördüğünüz gerçek olaylardan biri Korsanlar Konseyi'ydi. Bu da 17. ve 18. yüzyıllarda muadilleri bulunan bir olaymış. Yani konsey derken burada küçük bir hatırlatma yapacağım. Jack Sparrow'un babası gibi inanılmaz renkli bir karakteri gördüğümüz kısımdan bahsediyoruz. Madem babası dedik, alın bu giden yaparsanız yapın. Baba Sparrow'u Rolling Stones'tan Keith Richards oynuyordu. Bu filmde seriye dahil olan yeni karakterlerden biri de Çinli korsanlardı. Bunlar da isimlerine kadar gerçek karakterlerden alınmıştı. Ve Karayip Korsanları'nın neredeyse tüm filmleri Çin'de yasaklanmış arkadaşlar. Hepsinin farklı sebepleri varmış. Bazıları da politik olarak sakıncalı bulunduğundan Çin'de vizyona girmemiş. Mesela bu filmde Çinli korsan temsilleri sebebiyle sansüre uğramıştı.
Monsieur artık böyle bir şey olmuyor biliyorsun değil mi? Çin için ayrı bir kurgu yapıyorlar. Bütün Hollywood filmlerinde.
Evet. Ve South Park'ın bununla ilgili bir bölümü var. <laughs> Lütfen izleyin yani Erhan'cığım. Sen de izlemediysen öneriyorum.
Yok izlemedim ama bulup izleyeceğim hemen. Teşekkürler.
Devam. Seriye geri dönen karakterlerden biri ikinci filmin sonunda görülen Barbossa'ydı. Johnny Depp, yakın dostu Geoffrey Rush geri döndüğü için çok mutluydu. Elinde örgü şişleriyle takılan teyzeler gibiydik diyordu. Bildiğiniz ahiretlik olmuşlardı. Bu filmin de maymunu papağanı bitmiyordu. Jack'in titrediği sahne için ekip özel aparatlar yaptı, hayvancağızı titretti. Korsanlara ait en büyük stereotip bu filmde kullanıldı. Göz bandı, şu şekilde karşımızdaydı. Bu filmde de dünyanın sonundan düştükleri kısımlardaki sesler yine Disney turundan alınmıştı. Buradaki ölüler masal anlatmaz repliği de turun en belirgin parçalarından biriymiş. Dünyanın sonu demişken de ilk 3 filmin tamamlayıcısı niteliğinde olan bu bölümün alameti farikasından bahsedelim. Biliyorsunuz önceki filmler için komedi türünden, okyanustan, mistik karakterlerden bahsetmiştik. Seyircinin Karayip Korsanları tarafından sunulan malzeme sayesinde uçsuz bucaksız bir hayal gücüne sahip olduğunu söylemiştik. Bu evrenin de oldukça geniş ve nitelikli olduğunu belirtmiştik. İşte bu filmin en büyük özelliği de bu noktada devreye giriyor arkadaşlar. Dünyanın sonuna gidiyorlardı. Yani siz filmi izlediğinizde aklınızda oluşan evreni, harita ve mekan algısını bir üst seviyeye taşımışlardı. Dünyanın sonuna gidip Jack Sparrow geri getirmek filan. Bunlar seyir zevki açısından inanılmaz hareketlerdi. Bu filmde başta tarihsel karakter kullanmak istediler dedik ya, Antik Yunan mitolojisinden denizler tanrıçası Kalipso'yu görüyorduk. Önceki filmlerle ilgili bahsettiğimiz zamansızlık meselesi bu filmde de ekibin elini rahatlatıyordu. Yani herhangi bir zaman veya gerçek olayı anlatmaya çalışmayan, kendi mitleri ve evreniyle bize daha çok şey vaat eden Karayip Korsanları, tarihten ve mitolojiden Kalipso gibi karakterleri almaktan da çekinmiyordu. Artık filmin merkezinde karakterler veya tılsımlar değil, girişi gelişmesi sonucu, yani akışı, yani dramatik olay örgüsü vardı. Dünyanın sonu yine bu açıdan seriden ayrılıyordu. Aşk ve benzeri konuların yoğunluğu da filmin müziklerini yapan Hans Zimmer'ı yeni temalar bestelemeye itecekti. Karayip Korsanları Dünyanın Sonu o döneme kadar yapılan en uzun Disney filmiydi. Ve bu rekor ne zaman kırıldı? Yorumlara bekliyorum. 5 ay süren setiyle, filmin uzunluğuyla, özel efektleriyle ve ilk iki filmde temeli atılan karakterlerin zenginliğiyle Karayip Korsanları Dünyanın Sonu 300 milyon dolara çekilip 961 milyon dolar gişe yaptı. Seri yoluna gümbür gümbür devam ediyordu. 3 film yapıldı ve dahası da gelecekti. Ama bu da başka bir videomuzun konusu. Devam filmlerini de anlatalım mı? Yorumlara bekliyoruz. İlk bölümde yorum yapanlara teşekkürler. Düzeltmeler her şey. Erhan'cığım sana da çok teşekkürler.
Aynen. Herkese çok teşekkür ediyoruz.
Ve sinema severlerin yanında olan sponsorumuz Yemek Sepeti'ne de çok teşekkürler. Görüşürüz.